İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Dolandırıcılık Büro Amirliği, AT'nin hesabındaki 12.500 dolar değerindeki kripto hesabını kontrol ettiğinde boşaltıldığını görmesi üzerine polise giderek şikayette bulundu. Harekete geçen polis yaptığı çalışmalarda ÖÇ'nin sevgilisi AT'nin eve gelmeden hemen önce arkadaşı MP'nin eve gelerek saklandığını tespit etti. AT sevgilisi ÖÇ ile zaman geçirdiği sırada telefonu ele geçiren MP tarafından kripto hesabı boşaltıldı. Kuzen rolüne giren URA zile basıp eve gelerek mağdurun evden kaçmasına sebep oldu. Mağdur evden kaçınca şüpheliler de sırra kadem bastı. Kamera kayıtlarını inceleyen polis şüphelilerin apartmana girerken aynı zile bastığını gördü ve zilden parmak izi alan ekipler şebekeyi ortaya çıkardı. Polis ekipleri kaçmakta olan şüpheli şahıslardan birini gece geç saatlerde Sivas'ta yakaladı ve Diyarbakır'a getirdi. Şebeke içindeki ölçeğiyle gözaltına alınan diğer şüpheli MP, emniyetteki işlemlerin ardından çıkarıldıkları adli mercilerce tutuklanarak cezaevine gönderildi. Öte yandan URA'nın o gün izinli olarak cezaevinden çıktığı ve daha sonra girdiği öğrenildi.